Hak ediyor ve gerek Osmanlı'ya başkentlik olmasını etmiş olması, gerekse de farklı medeniyetlere ev sahipliği yapmış olması ama her şeyden önce öte bir Türk, Türk Dünyası Kültür Başkentliği çok yakıştı ve inşallah bu misyonu bu sene en iyi şekilde taşımak adına elimizden gelen bütün gayreti ortaya koyacağımızı ifade etmek istiyorum. Kıymetli misafirler, ben sözlerimi çok uzatmak istemiyorum. Ee, birazdan saygıdeğer Genel Başkan Vekilimiz de sizlere hitap varsa telsiz mikrofon gezdiririz. Sorularını ilk elden Genel Başkan Vekilimize de sunma imkanına sahip olurlar. Ben katılımlarınız için tekrar teşekkür ediyorum. Eğer Bursa, Bursa olduysa tabii ki bu şehir için kanını canını vermiş ecdadımızın bunda çok büyük etkisi var ama Anadolu'nun değişik yörelerinden, Balkanlardan ve Kafkaslardan aldığı göçlerle birbirimize et ve tırnak gibi olmuşuz ve Allah'ın olsun bugünlere gelmişiz. İnanıyor ve ümit ediyorum ki bu birlik ve beraberlik içerisinde Bursa çok daha özel başarılara imza atacaktır diyorum. Cenab-ı Allah birlik ve beraberliğimizi bozmasın temennisiyle katılımınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum, hayırlı akşamlar diliyorum.